Tepkimesinin hız bağıntısını, derecesini ve molekülaritesini bulalım. Molekülarite net tepkimeye göre yazılır. 1 artı 3 artı 2'nin toplamından tepkimenin molekülaritesi 6'dır. Dereceyi bulabilmemiz için hız bağıntısını yazmamız gerekir. Verilen bilgileri kullanalım. Tepkimenin hız bağıntısının girenlerin derişimlerine bağlı olmasını bekliyoruz. Ama tepkime mekanizmalı mı ya da tek basamakta mı gerçekleşiyor bunu henüz bilmediğimiz için üstlerine henüz bir şey söyleyemiyoruz. Şimdilik böyle kalsın. Verilen bilgilerden üstlerin kaç olduğunu tek tek belirleyelim. Hacim yarıya indirildiğinde hız 8 katına çıkıyor. Hacim yarıya indirildiğinde molarite hacimle ters orantılı olduğu için hacmin yarıya inmesi molaritenin 2 katına çıkacağı anlamına gelir. Dolayısıyla buradaki tüm maddelerin derişimlerinin 2 katına çıktığını söylersek, şöyle üst diye ortak bir şey yazalım. Hızın 8 katına çıkıyor olması derecenin yani üstler toplamının 3 olduğunu bize gösterir ki bağıntıyı yazmadan da bunu söyleyebiliriz. Şimdi tek tek A'ya, B'ye ve C'ye göre tepkimenin derecesini belirleyelim. Diğer bilgileri kullanacak olursak. Tekrar bunu yerlerine yerleştiriyorum. A, B, C maddelerini şu şekilde yerleştirelim. Şunları henüz bilmiyoruz. Bakalım. A derişimi sabit tutulup B ve C derişimleri 3 katına çıkarıldığında tepkime hızı 27 kat oluyorsa 27 3 üzeri 3 olduğuna göre B ve C'nin üstler toplamı şöyle kısaca yazalım. 3 olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Tekrar şu şekilde K çarpı A'ya göre yazarsak B derişimi sabit tutulup A ve C derişimleri yarıya düşürüldüğünde hız yarıya iniyorsa bu durumda A ile C'lerin toplamı da buradaki üsse eşit olacak. Yani 1 olmalı. Elimizde şu anda 3 tane değer var. ABC toplamı 3. A artı C 1. Dolayısıyla B eşittir 2 olmalı. B artı C 3 olduğuna göre B 2 ise C'nin 1 olması gerekir ki C'nin 1 olması durumunda A'nın da 0 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan sonuçla A 0 olduğu için A'yı hiç yazmasak da olur. B'ye göre ikinci dereceden, C'ye göre birinci dereceden yazabiliriz ve hız bağıntımız da bu şekilde olmalıdır.